Değerli arkadaşlar, aslında dün de basın toplantısında en önemli konuya değindim, ekonomi. Özellikle yaz dönemi meclis tatile girecek ve biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak ısrarla yasaları görüşelim ama emeklinin, işçinin, asgari ücretlinin sorunlarını da mecliste tartışalım diyoruz. Bakın Mehmet Şimşek, Sayın Cumhurbaşkanı, Merkez Bankası Başkanı sürekli konuşuyor ve çok pembe, çok güzel bir tablo çiziyor. Onları dinlerken bambaşka bir dünyada ve ülkede olduğumuzu hissediyoruz. Ama gerçekler öyle demiyor. Bakın Mehmet Şimşek bir yılın hesabını verdi. Kendisine göre karne notu yüz üzerinden yüz ama emekli, işçi, asgari ücretli için yüz üzerinden sıfır, koskoca bir sıfır. Şimdi Sayın Bakan her şey yolunda diyor. Sayın Bakan tüm veriler iyi diyor. Çok teknik konulara değiniyor. Mali disiplin diyor, büyümede dengeleme diyor, sürdürülebilir cari açık diyor, dış finansmana erişim diyor. Evet, önemli konular ekonomistler için. Ama bunun için emekli ne diyor? Çarşıda, pazarda gezen vatandaşlarımız ne diyor? Ona bakmalıyız. Sayın Bakan her şey yolundaysa neden enflasyon yüzde otuz dokuzdan bir yılda yüzde yetmiş beşe çıktı? Faiz neden yüzde sekiz buçuktan yüzde elliye çıktı? Dolar yirmi bir liradan neden otuz iki nokta yirmi beş lira bugün? Bir yıl önce beş lira olan ekmek neden on lira? Bir yıl önce iki yüz elli lira olan kıyma bugün neden altı yüz elli lira? Bir yıl önce motorin on dokuz nokta otuz, bugün kırk nokta elli. Şimdi hangi rakamlara göre bakanın karnesini vereceğiz, bir yıllık karnesini? Yani sokağa çıkan, pazara giden, arabasını çalıştıran, traktörünü çalıştıran çiftçiye, işçiye, emekliye göre mi karne vereceğiz? Yoksa TÜİK'le beraber oluşturdukları yapay verilerle topluma sunulan bu pembe tabloya göre mi vereceğiz? Ben bir kez daha söylüyorum, Sayın Bakan, bu ülkede ezilen kesime göre bir yıllık sizin karne notunuz sıfır. Sıfır, sıfır. Aynı şeyi Sayın Cumhurbaşkanı söylüyor. Bakın, asgari ücretliyi, emekliyi enflasyona ezdirmedim diyor. Ve bir hesap yapıyor. iki bin yirmi üç Ocak dönemine göre yüzde yüz zam yaptım diyor. Evet, ama bir bakıyoruz ki emekli maaşında net seksen iki artış yapmış beyefendi, on sekiz ay öncesine göre bahsediyor. Eğer bugüne göre bir hesap yapacaksan, yani asgari ücretliye, emekliye yüzde yüz, yüzde seksen iki artış yaptık deyip yüzde yetmiş beş enflasyon oranını karşılaştırmayacaksın. Şu anda on sekiz aylık enflasyon oranı artışı yüzde yüz iki, ona göre yapacaksın. Eğer Cumhurbaşkanı on iki aylık ve on sekiz aylık verileri doğru hesaplayıp toplumun karşısına çıkmıyorsa büyük bir problem vardır. Ve açıkça söyleyeyim, Merkez Bankası Başkanı asgari ücrete ve emekli maaşına zam yapılabilir, enflasyonu etkilemez demesine rağmen Cumhurbaşkanı sürekli bunu söylüyor. Bakın, açıkça Merkez Bankası Başkanı bir risk yok diyor enflasyon açısından zam yapılmasının. Ama Cumhurbaşkanı bir risk olabiliyor diyor ekonomik dengeler ve enflasyon açısından. Aslında zam yapmamanın ne kadar büyük risk olduğunu otuz bir Mart'ta sandıkta Sayın Cumhurbaşkanı gördü. Emekli, işçi, ezilen kesim en büyük dersi verdi. Şimdi en önemli konuya geliyorum. Dün de söyledim. Yaklaşık olarak otuz kırk gün arasında çalışma süremiz var. Saraydan gelen yasalar için dün A K P grubu önerge verdi. Cuma günü, cumartesi günü çalışabiliriz dedi, güzel. Ama emekli için, işçi için, ezilen kesim için maalesef ki meclis çalışmıyor. Eğer ki bizler meclis tatile girmeden emeklinin sorunlarını, işçinin, asgari ücretlinin sorunlarını çözmeden meclisi kapatıp tatile gidersek bu halkın yüzüne bakamazlar. Bir kez daha çağrı yapıyorum. Gelin asgari ücreti işçinin geçinebileceği bir seviyeye getirin. En düşük emekli maaşını da bir asgari ücret yapın. Hepimiz tatile çıkalım. Ama bunu yapmadan tatile çıkmak utanç verici bir tablodur bu meclis için. O yüzden evet, bir sürü yasa geliyor. Bu yasaları Temmuz ayında bitirelim diyorlar. Onlar bitsin ama Cumhuriyet Halk Partisi grubu yedi yirmi dört haftanın yedi günü bile çalışmaya razı. Bir komisyon kurulabilir, bir araştırma komisyonu kurulabilir. Bununla ilgili gerekli yasaları yapar ve emeklinin, işçinin, çiftçinin, yani bu halkın yüzüne bakabiliriz diyorum. Ben sadece bugünkü basın toplantımı ekonomi, Mehmet Şimşek'in Cumhurbaşkanı'nın Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarıyla sınırlı tutuyorum. Çünkü konu bu, gündem bu. Kim neyi tartışsa tartışsın. Gündemde ne olursa olsun yapay gündeme mutlaka ki getirecekler. Zaten Türkiye'de maalesef ki e, bir takım basın ve siyasiler bu gündemle Türkiye'yi götürüyorlar. Ama gerçek gündem bu ülkedeki ekonomik zorluklar, ezilen kesim, geçinemeyen insanlar. Son olarak şunu söyleyeyim. Sayın Mehmet Şimşek o üstün hissedilmeyen başarılarını anlatmış, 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 Twitter'da paylaşmış. Altına bir uzman doktor bir yorum yapmış. Sayın Bakan demiş, her şey bu kadar güzel de Türkiye'nin en yüksek para birimi olan iki yüz lirayla ben neden bir tavuk döner alamıyorum demiş. Ve ben de soruyorum, neden Sayın Bakan Türkiye'nin en yüksek para birimi iki yüz lirayla insanlar ancak sekiz saatlik kirasını ödeyebiliyor? Gerçekler burada. Biz bu gerçekleri konuşmaya devam edeceğiz. Meclis kapanana kadar da biz bu konuda mücadelemizi vereceğiz diyorum. Teşekkür ediyorum. Soru varsa alabilirim.
Bu <clears throat> yani kayyumla ilgili Sayın Cumhurbaşkanı'nın değerlendirmesi var.
Evet.
E, o da şu efendim. E, yargı burada kanunu değil hukuki, hukuku konuşturmuş ve kararını da buna göre vermiştir diyor. Hani siz de bir hukukçu yazarısınız. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle şunu söyleyeyim bakın.
Kanunu değil hukuku konuşturmuş.
Arabayı atın önüne koyuyorlar. Ne demek istiyorum? Bir soruşturma iki bin on dörtte başlıyorsa o soruşturmayı kovuşturmaya çevirip kararını verirsin. O karar kesinleşir. O siyasetçi siyasi yasak alırsa söyleyeceğim hiçbir şey yok. Ama bunlar ne yapıyor? Önce on yıl süren bir davayı bir yerde tutuyor. Dava kararı çıkmadan görevden alıyor, kayyum atıyor. Ondan sonra da bir gün sonra ceza veriyor. Bu ne demektir? At arabanın önünde gitmiyor, araba atın önünde gidiyor. Böyle bir saçmalık var. İşte tam da Cumhurbaşkanı'na söylediğimiz şey, burada adalet yok. Maalesef ki A K P döneminde bazı soruşturmalar difrize, buzdolabının soğutucusuna koyuluyor. Yeri ve zamanı geldiği zaman çıkartılıyor. Niye on yıl sürüyor bu dava? Niye on yıl süren bir dava bir belediye kayyuma gittikten sonra karara bağlanıyor? Biz bunu soruyoruz. Oysa somut, kesin, şüpheden uzak deliller varsa birisi hakkında, bununla ilgili bir karar, kesin hüküm varsa zaten siyasi yasak otomatik olarak geliyor.
O yüzden e, bu konuda Sayın Cumhurbaşkanı özellikle son on üç yıldır yargı karnesine bakarsak hiç konuşup adaletten bahsetmesin.
Efendim, e, Sayın Meral Akşener'le Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bir görüşmesi oldu. Bu sürecin paralelinde de e, İYİ Parti'den istifa eden e, milletvekili Aykut Kaya e, C H P'ye katıldı. E, bu konuyla ilgili İYİ Parti içerisinde bazı rahatsızlıklar olduğu ve e, Müsavat Dervişoğlu'nun da bu konuya ilişkin tepkisini ifade ettiği e, kamuoyuna yansıdı. E, bu konuyla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel bir politikası var mıdır? Bunu sormak istiyorum. Buna ilaveten de yine bu süreçte milletvekili geçişine ilişkin İYİ Parti ile resmi bir e, kontak, temaslar söz konusu mu? Bundan sonra böyle talepler olursa C H P bu vekilleri kabul etmeyi sürdürecek mi? Genel bir değerlendirme rica ediyorum.
Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Her önüne gelen, istifa eden milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelmiyor ve gelemez. Bunu üye olan bürokrat, üye olan akademisyen birçok arkadaşımız için de söyleyebiliriz. Bu arkadaşlarımız bizim kendi arkadaşlarımız gibi iktidar hedefine yürürken bize yoldaşlık yapacak kriterlerimize uygun arkadaşlar olursa katılıyorlar. Şimdi bu transferi anlamıyorum. Bir sefer şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili sayısının iki ya da iki eksik olmasının ee, nasıl bir önemi olabilir? Eski sistemde iki bin iki yüz doksan dokuz milletvekilimiz var, üç yüz bir ile hükümet kuruyoruz. İki kişiyi mi transfer ediyoruz? Hayır. Bir milletvekili istifa etmiş, genç bir milletvekili, Antalya'da sevilen bir milletvekili, düşüncesi, dünya görüşü partimize uygun bir milletvekili aramıza katıldı. Ben bunu dün Sayın Grup Başkan Vekilleriyle de kürsü arkasında uzun uzun sohbet ettim ve anlattım. Biz oradaki milletvekillerine gidip onların sıralarına oturup bize gelin abi, bize gelin. Hayır hayır, böyle bir şey yok. İstifa ediyor, yollarını ayırıyor ve biz yollarını ayıran birçok partideki arkadaşlarımızı kendi kriterlerimizle değerlendiriyoruz. Aramıza katıyoruz bazılarını. Yoksa kendilerine zarar vermek ya da bizim bir sayıya ihtiyacımız var da o sayıyı tutturalım gibi bir şey yok zaten, e, hedefimiz yok. O yüzden e, biz e, İYİ Parti'nin tabanıyla uzun süreden beri iyi ilişkiler içerisindeyiz. Mersin'de ben İYİ Parti oy veren seçmenlerle hala görüşürüm. İYİ Parti'ye gelen üyelerin çoğu bizi ziyaret eder, çayımızı kahvemizi içer. Böyle bir gerginliğe e, gerek yok. Bunda özel bir amaç aranmamalı. Cumhuriyet Halk Partisi kapısını kendi kriterlerine uygun herkese açmıştır, açacaktır. Çünkü büyük bir iktidar yolculuğuna gidiyoruz.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Özgür Özel'i ziyaret edeceği tarih açıklandı. Siz de az önce ifade ettiniz, Türkiye'nin çok ciddi sorunları var. Özgür Bey, bu görüşmede Sayın Cumhurbaşkanı bu sorunlardan bahsedecek mi? Veya görüşmenin genel işleyişi, iç, iç e, noktasında hangi konuları ele alınacak?
Şöyle efendim, e, nasıl ilk görüşmede e, konuları, görüşülen konuları Sayın Genel Başkanımız e, kamuoyuyla paylaşmışsa bu görüşmelerde paylaşılacaktır. Buyursunlar, gelsinler. E, bir iade ziyaret olacak bu. O yüzden e, bunların görüşmeden daha sonra e, açıklanması, parti sözcüsü ve genel başkan tarafından açıklanması uygun olacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi e, biz kayıt dışı hiçbir siyaset yapmıyoruz. Ülkenin çok temel sorunları var. Adaletten, ekonomiden, hukuktan, dış ilişkilere kadar. Eminim bunlar e, tahminen konuşulacaktır. Ama bunların bir bütün olarak açıklanmasını uygun görürseniz Sayın Genel Başkan'a bırakalım. Teşekkür ediyorum.